Selamun aleyküm. Ben şu an evdeyim. Gördüğünüz gibi ortamdan. Saat on bir. Kahvaltı, a, kahvaltı diyorum. Şu an akşam yemeği yedim. Midem bayağı şişti. Şu an böyle e, vantilatör, vantilatör çalışıyor. Onun sesi şu an gelen ses. Ve ben de yataktayım. Böyle uzandım. Şimdi şöyle bir durum oldu. Şu an sinirliyim. Ya çok değil ama sinirliyim. Ufaktan böyle bir moralim bozuk. Bunun sebebi iş. Şimdi ben işe geç kaldım bir kere. Bundan dolayı da bana uzaklaştırma verdiler. Ondan sonra uzaklaştırma benim iki gündü. Sonra Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri ben çalışacaktım üç gün. Ondan sonra uzaklaştırmam bitince bugün iki saatlik bir slot çıktı. Onu aldım, gittim iki saat çalıştım, eve geldim. Sonra bir baktım benim üç günlük çalışma saatimi almışlar. Yani silmişler. üç gün çalışamayacağım ben. Slot da yok. üç günlük çalışma saatim gitti. Havaya uçtu. Puf. Yani iki gün uzaklaştırma almıştım. Güya beş gün şu an çalışamayacağım. Yani iki gün çalıştım, üç gün kaldı zaten. üç gün çalışamayacağım şimdi. Yani tam plan yapmıştım. Güzel bir plan, plan. Plana uygun gidiyordum ve böyle olunca sinirlerim bozuldu. Ve sinirlendim. Moralim bozuldu. Kendimi kötü hissediyorum. Biraz. Şu an tam böyle yemeği yedim. <laughs> Tamam mı? Peşine direkt video açınca böyle oldu. Video çekmeye başlayınca o yüzden böyle arada böyle duruyorum, biraz yutkunuyorum falan. Onun dışında bugün spor salonuna gidecektim ama kendimi halsiz hissediyorum ve enerjim yok. Şu an uykum var mesela. Uyukluyordum. Sabah da geç uyandım. Bunun sebebi dün çok ağır bir antrenman yaptım. Gerçekten çok sağlam, çok mükemmel bir şekilde spor yaptım dün. Ondan dolayı bugün birazcık kendimi halsiz hissediyorum. Yani daha dinlenmem gerektiğini düşünüyorum ve güzel bir şekilde beslenmem gerekiyor. Beslenme olayını hallettim zaten, midem şişti şu an. Güzel bir şekilde yatıp uyuyup dinleneceğim. Ve önümde, önümüzdeki üç gün çalışmayacağım. Bundan dolayı tabii ki de çalışmadığım süre boyunca boş durmayacağım. Başka odaklanmak istediğim, yapmak istediğim şeyler var. Onlara vakit ayırıp onlara odaklanacağım. Ama gerçekten yani çalışmamamın, yani çalışmak aslında istem, istediğim için çalışamam değil. Çünkü bana para lazım. Para kazanmak için de çalışmam lazım. Ama benim çalışma saatlerim olursa çalışamıyorum. Bu sefer ne oluyor? Para kazanamıyorum. Para kazanamazsam ne olur? Ay sonu bankalar bana Ömer gel. Gel diyorlar. Ondan dolayı sıkıntı oluyor. Yani ay sonu birazcık kötü etkileniyor. O yüzden benim de şu an başka seçeneklere bakmam lazım. Neyse ben halledeceğim. Bir yolunu bulurum. Sorun olmaz. Gerçi de üç günden bir şey olmaz. İster kabullenin, ister kabullenmeyin. Para hayatımızdaki en önemli etkenlerden bir tanesi.
Hayallerimizin, isteklerimizin, hedeflerimizin, istediğimiz hayatın, isteklerimizin önünde çok büyük bir engel para. Ve ben para kazanamadığım zaman, para kazanamadığım bir gün geçirdiğim zaman kendimi kötü hissediyorum. Çünkü o gün cebime para girmiyor. Bundan dolayı şu an biraz sinirliyim. Moralim bozuk. Bu para olayını güzel bir şekilde halledip çözmem lazım. Bu biraz zaman alacak ama bunu halledeceğim. Şu an böyle olmamın temel sebebi bu yani. Para. Para kazanamadığım zaman kendimi iyi hissetmiyorum. Yani benim kendi hayatımda uyguladığım şey şu. Para kazanmadığım bir gün olmayacak. Kendimi geliştirmediğim bir gün olmayacak. Kendime bir şey katmadığım bir gün olmayacak. Fiziksel anlamda kendimi geliştirmediğim bir gün olmayacak. Ya bunlardan bir tanesini yapamadığım zaman kendimi kötü hissediyorum. Direkt böyle olumsuz bir hisse kapılıyorum. Moralim bozuluyor. Sanki olduğum yerde sayıyormuşum gibi hissediyorum. Bunların olması benim için kötü. Benim için kötü etkileri oluyor. O yüzden sevmiyorum bu durumu. Bundan dolayı şu an sinirliyim ve biraz moralim bozuk. Ama bu durumu düzeltmeye çalışacağım elimden geldiği kadarıyla. Yani işin özü bu. Bundan dolayı moralim bozuk. Bugün çok fazla bir şey yapmadım. Uyandım. Ondan sonra yemek yedim. Sonra zaten geç uyandım. bir iki gibi falan uyandım. Ondan sonra film izleyerek yemek yedim. Game of Thrones'u ben izlememiştim. Yeni izlemeye başladım. Birazcık değişik bir dizi ama ilerliyor şu an. Bakalım ne olacak ne bitecek yaşayıp göreceğiz dizide de. Ondan sonra işte yemek yedim. Sonra slot buldum. Gittim çalıştım iki saat. Eve geldim. Yemek yedim. Bizim motoru eski eve koyuyorum ya ben. Eski evin çatısı çökmüş. Çatısını tamir ettim onun. Gittim içerisini düzelttim falan. Sonra motoru koydum. Çünkü motorun üstüne düşer tahtalar, kiremitler falan filan. Sonra bir daha motordan hasar çıkar. Bir daha ekstra onunla uğraşırsam bir de ekstra oradan götüme bir miktar meblağ girer. O da o zaman sıkıntı olur. İyice iş zaten zor, yani içerisinde olmuş olduğum zor durumu daha da zorlaştırır. Ve bu da işleri daha da kötüye doğru götürür. Yani ondan dolayı bugün yani söyleyebileceğim çok muamma bir şey yok yani. Çok fazla bir şey yapmadım. Ve zaten sabah uyandım. Bu slotlar gelince direkt delirdim zaten. Yani üç gün, üç gün çalışıp güzel bir şekilde para kazanacaktım abi. Koyacaktım ben paramı, parayı köşeye. Ondan sonra yani köşeye koyacaktım. Yani gidecektim, borçlarımı kapayacaktım. Sonra tekrar çalışmaya devam. Ve bu beni birazcık sinirlendirdi. Ama olsun, başka bir yol bulmam gerekiyor. Bir şekilde halletmem gerekiyor. Ve bu arada Şu Lipton Ice Tea var ya. Ben Lipton Ice Tea içmiyordum. Soğuk çaya resmen karşıydım. Gerçekten karşıydım. Neden karşı olduğumu bilmiyorum. Yani görünce böyle bu kötüdür deyip hiçbir şekilde içmiyordum. Ama sonra bir kere bir deneyeyim dedim. Aldım, içmeye başladım. Bir şey diyeyim mi? Mükemmelmiş. Yani gerçekten tamam, bu bilindik bir şey zaten ama ön yargılı olmak kötü bir şey. Bu zaten bilindik bir şey. Ama Lipton Ice Tea'ye karşı her zaman ön yargılıydım. Dedim bir kere ön yargımı kırayım. Bir kere gideyim şu Lipton Ice Tea'yi içeyim bakayım nasılmış, insanlar tüketiyor falan. Mükemmel. Yani benim çok hoşuma gitti Lipton Ice Tea. Keşke daha önceden içseydim. Ve bu Lipton Ice Tea sayesinde artık şu durumu değiştirdim. Ben yeniliklere ve farklı şeylere belirli bir süre açık olmayan bir insandım. Ama artık yeni şeylere, farklı şeylere gördüğüm zaman hoşuma gidecek, benim hayatıma güzel katkıda bulunacak şeylere açık bir insan haline geldim şu andan itibaren ve bunun bu duruma gelmesinde Lipton Ice Tea'nin payı büyük. Güzel. Yani öyle bir duruma geldi ki her gün bir litre Lipton Ice Tea içiyorum. otuz üç T L bir şey zaten. Ve ama tek şu an sinirli olduğum şey şu, benim çalışma saatimi almış olmaları. Gerçekten yani ben bu hafta çok mükemmel bir plan yapmıştım. Hatta ilk videodan da böyle vlog halinde çekecektim. Tamam mı? Paylaşacaktım bir hafta boyunca. yedi yedi gün tam yedi bölüm çıkacaktı. Mükemmel bir şekilde çıkacaktı. Sıçtık. Bak bugün çarşamba. Normalde benim bugün üçüncü videoyu atmam gerekiyordu. Vlog halinde, ama bunu yapamadığım için ya yaparım. Gerçekten gün içerisinde fazla bir şey yapmıyorum ama. Evdeyim genelde fix. Evin, eve kapatıyorum kendimi. Evde işlerimi hallediyorum. Çıkıp gezen, oraya buraya giden bir insan mıyım? Evet. Aslında hayır. Gezip tatil yapan bir insan değilim. Ama şu yani mikrofon olayını hallettiğim zaman güzel bir şekilde gezip tatil yapacağım. Yeni yerler göreceğim, eğleneceğim, keşfedeceğim. Ama bunun için de zaten dediğim gibi şu bu borçları ya aslında gitsem alsam alırım şu an kamerayı, mikrofonu. Ama aldıktan sonra tekrardan yani benim borcum var. O borcu ödemek için tekrar çalışmam gerekiyor benim. Ondan dolayı ilk önce şu borcu halletmem lazım. Borcu da zaten az bir şey kaldı. Dua edin. Yakın bir zamanda bu kardeşinizin yüzü gülsün. Güzel bir şekilde çalışıp kendi bileğin hakkıyla, alın teriyle ekmek parası kazanıp şu borcunu kapayıp tekrardan güzel şeylere yelken açabilsin. Neyse. Çok uzattım. Uzun lafın kısası, çalışma saatimi aldılar. Bundan dolayı sinirliyim. Maddi sorunları sevmiyorum. Benim psikolojimi bozuyorlar maddi sorunlar. Ondan dolayı elimden geldiği kadarıyla maddi anlamda kendimi rahatlattırmaya çalışıyorum. Rahatlattırmaya çalışıyorum ama şu an bunu yapmakta başarılı değilim. üç. Yapmış olduğum bu haftaki plan gene boka sardı.
Çalışamadım. Ama tabii ki de çalışmaya ayırdığım vakit şu an boşa düştüğü için o çalışmaya ayırdığım vakit süresini boş geçirmeyeceğim tabii ki de. Onun yerine başka şeyler yapacağım. Başka halletmem gereken işler var. O yüzden yeni bir düzen oluşturup tekrar devam edeceğim. Sadece pazar günü tekrardan çalışacağım. Bugün dediğim gibi çok dolu bir gün değildi. Bugün aslında çok boş bir gün geçirdim. Sadece iki saat çalıştım. Uyandım, yemek yedim, gittim iki saat çalıştım. Eve geldim, yemek yedim, şu an video çekiyorum. Bu kadar. Yani bu tatil gibi bir şey oldu bugün. Yani dün ve bugün tatil, bildiğin iki günlük tatil gibi bir şey oldu. Neyse, toparlayacağız, halledeceğiz. Yani böyle bir, nasıl biliyor musun? Yani şu videonun ta İ M J T V'nin birinci bölümünden izlemeye başlarsan hep böyle bir engebeli engebeli yürüyor. Hep böyle bir sıkıntılı sıkıntılı gidiyor. Ama tam böyle diyorum. Aha gördüm. Böyle yıldızları görüyorum. Yaklaşıyorum diyorum işte. Mükemmel olacak diyorum. Sonra pat. Aşağı. Dibi görüyoruz. Sonra tekrar böyle bir şeyler oluyor. Güzel şeyler oluyor. Sonra tekrar tak. Aşağı. Artık sikerler yani. Nereye kadar böyle? Sürekli in çık in çık in çık in çık. Neyse ya şey gibi oldum böyle. Bitcoin gibi. Veya bir e, hisse senedi gibi bir şey oldum ya. Sürekli böyle bir in çık yükseliyor çıkıyor yükseliyor çıkıyor falan filan. Yeter. Yeter. Bu da can. Bu da can. Yani emek harca, çaba harca, zaman harca. Bir şeyler yapmaya çalış. Amına koyayım artık olsun yani, değil mi? Sürekli böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun falan filan ama istediğin sonucu alamıyorsun. Ya bunun aslında tek sebebi para ya. Gerçekten para. Ben neyse para işini çözeceğim. Az kaldı. Az bak, çok az kaldı. Çok mükemmel şeyler yapacağım, tamam mı? Bu kardeşiniz için dua edin. Çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı. Yani ben sabırlı bir insan değilim ama şu an sabretmem gerekiyor. Yani ben unumu eledim. Eleğimi astım mı oluyordu o laf? Neyse bilmiyorum. Unumu eledim, eleğimi astım oluyor. Yani ben yapmam gerekeni yaptım. Şu an beklemedeyim. Yani ben geri dönüş bekliyorum şu an. İstemiş olduğum dönüşler mükemmel ve olumlu bir şekilde olduğu zaman her şey süper olacak. Yani şu an benim yapmam gereken tek şey sabretmek. Sabreden derviş muradına ermiş demişler. Bundan dolayı sabır benim ustalaşmam gereken bir yetenek. Çünkü ben hiç sabırlı bir insan değilim. İstemiş olduğu bir şeye hemen ulaşmak isteyen, onu hemen elde etmek isteyen, onunla birlikte hemen istemiş olduğu şeyleri yapmak isteyen bir varlığım. Ama bu bazen bazı durumlarda bana kötü ve yan etkileri oluyor. O yüzden sabır konusunda ustalaşmam gerekiyor ve şu an yapmam gereken tek şey sabretmek. Sadece zaman. Çok yakın bir zamanda çok güzel ve mükemmel şeyler olacak. Takipte ve beklemede kalın. Bunları zaten videolarda göreceksiniz. Neyse ben kaçıyorum. Lipton Ice Tea içeyim. Biraz film izleyeyim. Game of Thrones'u izliyorum şu an. Neyse. Bu video az izlenecek. Adım kadar eminim.
Ama siz izleyenler, bu videoda bence güzel şeyler söyledim. Güzel şeylerden bahsettim. İlerleyen zamanlarda bu söylemiş olduğum şeyler gerçekleşecek. Ve çok güzel, çok mükemmel dakikalar bizi bekliyor olacak. O zaman geldiği zaman bu videoyu tekrardan gün yüzüne getireceğim. Ve zamanında iyi ki de şunu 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 bunu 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 böyle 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 yapmışım diyeceğim. Neyse ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.